Hocam merhaba. İncelediğim makalenin adı Ortaokul öğrencilerinin matematiksel yılmazlıkları ve matematiğe yönelik algıları bir kümeleme analizi yaklaşımı. Başlıkta matematiksel yılmazlık ifadesinin geçmesi biraz gizem oluşturmuş bana göre, oluşturdu. Matematiksel yılmazlık dediğimiz zaman ne anlama geldiğini az çok tahmin edebiliyoruz ama tam olarak ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Ben onun yerine şöyle bir başlık önerisi aklıma geldi. Ortaokul öğrencilerinin matematiğe karşı tutum ve algıları bir kümeleme analizi yaklaşımı. Peki makalenin amacı nedir? Ortaokul öğrencilerinin matematik öğretmenine matematik öğrenmeye yönelik algıları ve matematiksel yılmazlık düzeylerinin öğrencileri benzer profillere sahip kümelere ayırmada kullanılıp kullanılmayacağını incelemektir. Matematiksel yılmazlık peki nedir? Öğrencinin matematiksel öğrenme yolculuğunda engeller ve zorluklarla karşılaşsa da öğrenmeye devam etmesini sağlayan matematiğe karşı tutumu olarak tanımlanmıştır literatürde. Yani matematiğe karşı direnç olarak diyebiliriz kısaca. Benim burada pek anlayamadığım bir şey var. Neden kümeleme analizi yapıyoruz? Yani kümeleme analizinin tam olarak ne olduğunu da bilmiyorum ama yani ortaokul öğrencilerinin matematiğe ve matematik öğretmenine karşı algılarını inceleyip sonuçlar elde edip ona göre öğretmenlere ya da öğrencilere önerilerde bulunsak yetmez miydi? Bunu biraz merak ettim açıkçası. Araştırma soruları: öğrencilerin matematik öğretmenine yönelik algılarına, matematik öğrenmeye yönelik algıları ve matematiksel yılmazlıkları öğrencileri benzer profillere sahip kümelere ayırmak için kullanılabilir mi? Evet, amacımızla örtüşen bir araştırma sorusu. Diğer araştırma sorumuzsa şu. Profiller eğer oluşturulabiliyorsa bu profiller öğrencilerin matematik başarılarıyla ilişkilendirilebilir mi? Anahtar kelimelerimiz öğrencilerin matematik öğrenmeye yönelik algıları, öğrencilerin matematik öğretmenine yönelik algıları, matematiksel yılmazlık, kişi merkezli analiz ve iki aşamalı kümeleme analizi. Anahtar kelimelerimiz başlıkla uyumludur. Peki çalışma grubumuz kimlerdir? Çalışma grubu 11 ile 15 yaş arasında değişen ortaokul öğrencilerinden oluşmaktadır. Bu çalışma Türkiye'nin Karadeniz bölgesinin kuzeybatısında yer alan iki ortaokula devam eden öğrencilerden gönüllü katılıma dayalı olarak belirlenmiştir. 6., 7. ve 8. sınıftaki öğrencilerden aşağı yukarı aynı öğrenci sayısı belirlenmiştir.
Peki biz bu araştırmada hangi araştırma modelini kullanmışız? Önce kümeleme analizinin ne anlama geldiğini okuyayım. Kümeleme analizi diğer kategorilerdeki bireylerden farklı, belli bir kategori içerisinde benzer olan bireyleri gruplandırmak için kullanılan bir analizdir. Ayrıca bu araştırmada kümelerin matematik başarısına göre farklılaşıp farklılaşmadığını da çok değişkenli kovaryans analizi yardımıyla incelenmiştir. Bu nedenle bu çalışma betimsel araştırma modeli kullanılarak tasarlanmıştır. Bulgularımızı tablo şeklinde göstermek daha mantıklı geldi bana. Tablo biraz karışık olsa da anlaşılabilir. Şimdi birinci bulgumuz şu: küme 1'deki öğrencilerin matematik başarısı ve matematiğe verdikleri değer daha yüksektir. Matematik öğretmenlerini, yani küme 1'deki kişiler, öğrenciler, matematik öğretmenlerini bilgili ve destekleyici kişiler olarak, matematik öğrenmeyi ise eğlenceli ve çaba gerektiren bir süreç olarak algılamaktadırlar. Diğer bulgumuzsa küme 2 hakkında bir bulgumuz var. Öğrenciler, yani küme 2'deki öğrenciler daha düşük matematik başarısına sahiptirler. Matematik öğretmenlerini kaygı kaynağı olarak, matematik öğrenmeyi ise zorlu bir süreç olarak görmektedirler. Ve matematik becerisinin geliştirilebileceğine olan inançları da oldukça düşüktür. Bir diğer bulgumuz, matematik öğretmenini destekleyici ve bilgili bir kişi olarak algılayan öğrenciler, matematik öğretmenini kaygı kaynağı olarak algılayanlara göre daha yüksek matematik başarısına sahiptir. Yani küme 1'deki öğrencilerin matematik başarısı küme 2'deki öğrencilerin matematik başarısına göre daha yüksektir diyebiliriz. Bu çalışmanın önemli bulgularından biri de matematiğin değerli olduğu algısına sahip olmanın matematiksel yılmazlığın en kritik özelliklerinden biri olduğudur. Yani matematiği değerli olarak gören bir öğrenci matematiğe karşı direnci de yüksektir. O kişi bir matematik probleminin başında sabırlı bir şekilde durabilir. Hemen pes etmez. Kolay bir şekilde pes etmez. Sonuçlar bölümüne gelirsek, sonuçlar matematik öğretmeninin destekleyici ve bilgili bir kişi olarak algılayan öğrencilerin matematik öğretmenini kaygı kaynağı olarak gören öğrencilere göre matematik başarısının da daha yüksek olduğunu göstermiştir. Bunu az önce bulgularda söylemiştik. Bu sonuçlar çeşitli araştırma bulgularıyla da uyumludur ve kurgunun öğrenci başarısı üzerindeki olumsuz etkisi ve öğretmen desteğinin öğrencilerin akademik başarı üzerindeki olumlu etkisiyle açıklanabilir. Şöyle bir sonuca da varılmıştır. Ortaokul öğrencilerinin matematik öğretmenine yönelik algılarını, matematik öğrenme algılarını ve matematiksel yılmazlıklarını incelemek, öğrencilerin ortaokulda matematik başarısını etkileyen faktörleri anlamada oldukça faydalıdır.
Ve şimdi araştırmanın sınırlılıklarına geçelim, yani eksikliklerine geçelim. Bu araştırmanın ilk eksikliği matematik dersiyle sınırlı olması, yani Türkçe dersiyle, sosyal bilgiler dersiyle, diğer derslerle derslere aktarılamaz. Sadece matematik dersiyle sınırlıdır. Çalışmanın genellenebilirliği için çalışma grubunun yeteri kadar büyük olmaması. Bu da diğer eksikliği. Yani sadece Karadeniz bölgesinden değil de Türkiye'nin diğer bölgelerinden de öğrenci alınsa ve bu çalışma grubu biraz daha büyütülse çalışma daha genellenebilir olur. Bir diğer eksiklik elde edilen sonuçların araştırma değişkenleri arasındaki neden sonuç ilişkisini yansıtmaması. Yani bu sorunu çözmek için gelecekteki araştırmalarda burada ele alınan değişkenlerin nedensel etkilerini gözlemlemek için deneysel araştırmalar da yapılabilir. Peki makalenin önerileri nedir? Makalenin önerileri genel olarak matematik öğretmenlerine önerileri vardır makalenin. Matematik öğretmenleri kendileriyle ilgili algıların öğrencilerin başarısıyla olumlu veya olumsuz bir ilişkisi olabileceğini, hatta olduğunu kabul etmelidir. Bu nedenle matematik öğretmenleri öğrencilerini desteklemeli ve onları kaygılandıracak davranışlar da sergilememelidir. Matematik öğretmenleri bunları yaparak öğretmenlerin kaygı kaynağı olduğuna ilişkin öğrenci algısını da kırabilirler. Bir diğer öneri, matematik öğretmenleri matematik derslerinde destekleyici bir unsur olarak görünmenin yanı sıra derslerini daha eğlenceli hale getirmelidirler. Şimdi yetişkin de olsa eğlenceli bir şey yapmayı isteriz. Öğrenciler yani çocuklar eğlenceli bir şey yapmayı niye istemesinler? O yüzden matematik derslerini daha eğlenceli hale getirmek hem öğrenciler için hem de öğretmenler için iyi olabilir. Bir diğer öneri, öğrencilerin matematiğin değerli bir ders olduğunu algısını artırmak için öğretmenler, matematiğin öğrencilerin gelecekteki hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olabilecek önemli bir araç olduğunu vurgulamalıdırlar. Böylece öğrencilerin matematiğe verdikleri değer artırılarak matematikteki başarı da artırılabilir. Şimdi nasıl artırılabilir? Matematik öğretmenleri olarak matematiğin ileride belki üniversite sınavında karşılarına gelebileceklerini, hatta önemli bir ders olduğunu söyleyerek ya da ileride mühendis olduklarında, mimar olduklarında yine matematikle karşı karşıya kalabileceklerini söyleyerek, hayatın içinden örnekler vererek matematiğin değerli olduğunu öğrencilere aktarabilirler veya ileride biz matematik öğretmeni olduğumuz zaman aktarabiliriz.